İdrar yolu enfeksiyonu adından anlaşılacak gibi idrar yollarının mikrobik bir durumudur. Nedenleri arasında erkeklerde prostat hastalığı, böbrek taşları en önemli sebepler arasında gözükmektedir. Kadınlarda ise özel bir sebebe gerek yoktur. Kısa bir idrar kanalları olması dolayısıyla kadınlar idrar yolu enfeksiyona daha açıktırlar. Kadınlardaki en önemli sebeplerden bir tanesi umumi tuvaletlerin kullanılmasıdır. Aşırı hijyen kadınlar açısından sağlığa zararlı bir durumdur. Çünkü aşırı hijyenle özel solüsyonlar kullanılması, özel materyaller kullanılması bu bölgenin normal mikrobik florasını bozmaktadır. Bu şekilde dışarıdan binlerce, on binlerce mikrobun enfeksiyon yaratabileceği bir durumda aşırı hijyenine düşkün kişilerde buradaki bir flora kaybolduğu için mikroplar ellerini kollarını sallayaraktan çok daha az sayıda mikrop ile enfeksiyon yaratabilmektedir. Yine balayı sistiti diye bilinen bir durum vardır. Kişiler evlenirler, balayına giderler. Fakat balayları kadınlar için son derece sıkıntılı geçer. Zira cinsel ilişkide kadınlar açısından idrar yolu enfeksiyonları için önemli risk faktörlerinden bir tanesi oluşturmaktadır.